Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri izleyicilerimize tanıtarak programımıza başlayalım lütfen.
Merhabalar, ben Serhat Özbalcı, işletme sahibiyim.
Ne kadar zamandır burada hizmet veriyoruz?
2 aydır.
Ürün gruplarımızdan birazcık bahsedebilir miyiz? Tam olarak vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Ve sabahları saat 09.00'da kahvaltıyla başlıyoruz. Serpme kahvaltımız var. Ardından çorba çeşitlerimiz, kırmızı et çeşitlerimiz, deniz ürünlerimiz var. Kalamar, karides, hamsi, balık çeşitlerimiz var. Bu şekilde yani et ve kahvaltı üzerine hizmet veriyoruz. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Peki bu alanda olmazsa olmazlarınız, dikkat ettiğiniz hususlar var mıdır? Örnek verecek olursak tabii ki hijyen.
Hijyen, mutfak ve salon, hizmet.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Bizim için çok güzel bir söyleşiydi. Gönül rahatlığıyla izleyicilerimizi davet ederken son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Herkesi Çınar Restorant'ta lezzetlerimizi denemeye davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim bizleri ağırlamış olduğunuz için de.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.